Herkese merhaba. Bugün Kayseri Kocasinan ilçesi Barsama Mesire alanındayız. Barsama Mahallesi şehir merkezine yaklaşık yirmi yedi ila e, otuz kilometreydi. Yanlış görmediysem tabelada. E, Kocasinan Belediyesi'nin hizmet, halkın hizmetine sunduğu güzel bir yerdeyiz. E, piknik alanındayız. Yeşillik, e, doğal bir hava var burada. Sessizlik, e, biraz da temiz gibi gözüküyor bazı mesire alanlarına göre. E, bugün burada biraz zaman geçireceğiz. Size buraları tanıtacağız. İşte akarsu var. Akarsu düşündüğüm kadar çok akmıyor aslında. Daha çok akmasını bekliyordum ama galiba e, yukarı taraftan Sarımsaklı Barajı'nın devamı bu akarsu. Muhtemelen Sarımsaklı Barajı'nı kapatmışlar. Bayağı bir az akıyor. Gene görüntüde göstereceğiz size. Ee, aynı zamanda köfte yapacağız bugün. Menüde köfte var. Ee, gezeceğiz, dolaşacağız. Ee, bu yıl e, size Kayseri'yi tanıtacağız inşallah. Öyle ümit ediyoruz. Ee, mesire alanları, tarihi yerler, hmm, medreseler, hamlar, hanlar, hamamlar, saraylar ve benzeri yerleri tanıtacağız size. Bu yıl Kayseri'yi diğer diğer gezeceğiz gibi gözüküyor. Ee, diyeceklerim bu kadar şimdilik. Gezerken bu arada e, kamışlara rastladık. Epeyden beri uçurtma yapma gibi bir niyetimiz vardı. Ee, uçurtma için burada güzel kamışlar buldum. Bakayım, eğer değerlendirebilirsek bunlardan kesip yapacağız gibi gözüküyor. Gayet de iyi. Bu arada doğaya çıktığınızda yanınıza mutlaka şöyle bir çakıydı, bıçaktı vesaireydi bir şey almayı ihmal etmeyin. Mutlaka size lazım olacaktır. Tehlikelere karşı da çokça işinize yarar. Bu arada doğaya gelince lütfen çöpünüzü sağa sola bırakmayınız. Ee, doğada tıpkı yaşamak gibidir işte. Doğadan alabileceğiniz tek şey fotoğraf olmalı. Bıraktığınız tek şey ayak iziniz olmalı. Çevreye mümkün mertebe zarar vermemeye çalışalım. Acizane tavsiye.
Bu arada burada biz geçen yıl bir tane küçük bir koyun bulmuştuk. Sonra muhtar aradık. Bayağı bir bekledik başında. Bir, bir iki saat falan bekledik galiba. Sonra çoban gelip almıştı. Şu anda o geldi aklıma buraya gelince. Galiba şimdi bayağı bayağı büyümüştü. Ee, böyle yerlerde, kırsal yerlerde bu tarz şeylere karşılaşınca ee, insan aklına ilk önce muhtar geliyor. Çünkü muhtar köydeki birçok insanla haşır neşir de irtibat halindedir. Ben tabii işte internetten muhtarın numarası falan buldum. Aradım. Sonra o şekilde iletişime geçtik çobanla. Ee, koyunu burada teslim ettik, göndermiştik. Çok güzel bir anıydı. İyi bir şey yapmak insanı haliyle mutlu ediyor tabii.
Kapat şimdi. Aynen, evet, aynen, aynen. Bir kişi şey yapar.